Hop, girdim işte içeriye. Ho, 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 ho. Noel babanız geldi çocuklar, neredesiniz? Gelin bakalım, size şekerler getirdim. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. İşte girdim, hediyem de gelsin. Oh, hediye de geldi. Evet, şimdi çocukları bekleyelim. Ho, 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 ho.
Oo, bu hediye paketlerinin içindeki şekerleri değiştireyim. Başka şekerler koyayım. Elleri yüzleri değişsin, yamulsun. Oh. At Fatma at. Aa, nereye gitti ya?
Burada baba.
Orada mı?
Baba hediye.
Aa, yavaş, kim koymuş bunu buraya?
Ay, içine bakalım mı baba? Çok güzel. Yine bir şey var mı?
Var.
Bakın. Evet var. Bakın.
Ben bakayım da.
Hadi.
Ben bileceğim. Oo. 4 tane var.
Yeah.
Oo, şeker. Kim verdiyse, kim koyduysa.
Hediye kim getiriyordu?
Bu bir tanesini de annen yesin, tamam mı?
Bir de ablam yesin. Bu ne? Baba yiyelim mi?
Yiyek. Aa. Oo.
Uf.
Ne oluyor bana ya? Sizde de bir var mı bir farklılık?
Evet.
Ağzım yüzüm yamuldu mu ne? Aa. Aa. Ne oldu bize ya?
Evet.
<laughs> Fatma elini Hulusi'ye bak. <laughs> Benimki de mi aynı?
Evet.
Ne?
Evet.
Annenizi çağırın hele. Başım döndü.
Anne! Anne! Bayılacağım. Anne!
Bizi duymuyor.
Evet.
Ne oldu? Çocuklar neden çağırıyorsunuz beni? Aa, bu haliniz ne böyle? Aa, ağızları yüzleri yamulmuş bunların ya. Çocuklar ne oldu size Ahmet?
Bilmiyorum, şeker yedikten sonra böyle oldu.
Aa, ne şekeri?
Şuraya hediye paketi şeker çıktı.
Aa, bu şeker nereden çıkmış ya? Daha önce ben görmedim. Kim koymuş acaba o şekeri?
Biz de sen koydun zannettik
Ya yok ya, görmedim ben şeker falan. Aa, şunların yüzlerine bak. Ay ne yapacağım ben şimdi? Aa, Fatma. Ay iyice yamulmuş ya.
Ahmet çok çirkin olmuşsunuz ya.
Yok ya, bence çok tatlıyım.
Yok çok çirkinsiniz ya.
<laughs>
Ağzınız yüzünüz bir tarafa gitmiş. Aa, şunlara bak.
Kurtar ya.
Anne.
Ahmet ben sizi nasıl kurtaracağım?
Vallahi bilmiyorum.
Şuna bak.
Şunların tipe bak. Benim tipimden mi böyle şey?
Evet.
Ya üçünüz de aynısınız. Aklıma bir fikir geldi. Dur bakayım.
Sanki şeye benziyor ne?
Şu yastığı vursam düzelir misiniz acaba?
Vur bakalım hele ya.
Dur Ahmet'le başlayalım. Ahmet.
Oh. Oh.
Ahmet düzeldin.
Babam düzeldi.
Yastık işe yaradı.
Ha, şunlar tipe bak, ben düzeldim ben. Oo, iyi.
Gördün mü? Ay.
Ben iyi düzeldim ben. Ah. Şunları da vur bir tane.
Tamam bunları da düzelteyim. Dur bakalım Hulusi'yi de düzeltelim. Önce yastığı kafasına bırakayım. Bakalım Hulusi düzelmiş mi? Evet düzelmiş. Ay.
Appa baba.
Aa, apparız kaldı. Hadi bakalım onu da düzeltelim. Evet Fatma'yı da düzeltelim. 1, 2, 3.
<laughs>
Fatma düzeldin mi bakalım, yastığı çek.
Düzelmedim. Evet, ben düzelmedim.
Allah Allah. Niye düzelmedin?
Ne diyorsun Fatma, düzelmedin mi? Aa, bizi mi kandırıyorsun Fatma, düzelmişsin.
Şakacı seni. Oh.
Anne bunları çöpe atalım bence.
Aynen.
Evet atalım mı? Evet evet yine ağzınız yüzünüz yamulur, atın hadi. Hadi bakalım atın hadi, koş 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 koş.
Yapar. Ha.
Sesler de nereden geliyor? Hulusi, anneciğim ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Biraz
Ama şarjda oynuyorsun, bakar mısın? Anneciğim şarjda oynama. Hadi kapat anneciğim. Hadi Hulusi. Hulusi, sesleri duyuyor musun?
şarkı geliyor.
Anneciğim nereden geliyor?
Balkondan.
Gel bakalım ya, balkondan acayip sesler geliyor. Gel Hulusi gel. Gel yanıma gel. Ay ne var acaba balkonda?
Anne ses de gitti.
Ya geliyor gel. Gel de bakalım gel. Kim varmış balkonda? Ay kim geldi acaba Hulusi ya?
Anne biraz daha şeyler olmasın. Anne El Primo.
Brawl Stars karakteri.
Evet.
Anneciğim bak ben sana dedim değil mi şarjda oynama diye. Bak görüyor musun balkona gelmiş. Acaba bize ne istiyor Hulusi?
Bilmiyorum ki.
Anneciğim bu kötü karakter mi?
Evet, yumrukluyor.
Ne?
Evet.
Anneciğim içeri girerse?
Bir şey olmaz.
Geliyor.
Hulusi yanında kimi getirmiş bak, arkadaşını getirmiş.
Kit.
Kit mi bu?
Evet. Bu da tehlikeli.
Ay, çok mu tehlikeli bu?
Şöyle şöyle bir şeyler atıyor, bir de üstümüze atlıyor, tırmıklıyor.
Ne yapıyor? Ya ay anneciğim ne yapacağız şimdi ya?
Evet. Bir de şurada dumanlar oluyor.
Gel kapıyı örtelim en iyisi. Ay içeri giriyor. Giriyor, içeri giriyor Hulusi. Bak bak bak. Ay girdi. İçeri girdi Hulusi. Ne yapacağız şimdi?
Bittik, bittik.
Ya hadi en iyisi kaçalım biz buradan.
Evet anne kaç.
Hadi anneciğim kaç kaç. Saklan saklan, geç. Diğer odaya geç. Diğer odaya geç.
Anne.
Saklanalım.
Saklanak.
Hadi anneciğim saklanalım buraya.
Anne.
Aa Fatma. Fatma gel anneciğim gel. Brawl Stars.
Biraz karakteri geldi işte biraz.
Sen söyle.
Ya ne olacak ki?
Brawl Stars karakterleri geldi. 2 tane.
3 tane.
3 tane miydi?
Evet.
Diğerini görmedim ben. Bak Hulusi görmüş. Neydi adları? Söyle adını.
El Primo, Poco,
Başka?
Kit.
Evet, üçü bir gelmişler.
Onlar zararlı, saklanın. Onlar döver bizi.
Ne?
Şöyle müzik çalıyor, atıyor şöyle. Şöyle şey dövüşüyor bizle.
Ya ne yapacağız peki?
Evet. Şöyle tırmalar bizi.
Ya içeri girdiler ama. Diğerini görmedim. Diğeri de şimdi gelir bizim yanımıza. Ay en iyisi saklanalım.
Diğeri çok hızlı.
Gel gel gel. Şuraya eğilelim, bizi görmesin o zaman ya. Ay.
El Primo ultisi ne biliyor musun? Şöyle uçuyor. Zıplıyor bizim Ezer abi ha.
Ay bakalım inşallah bizi bulamaz.
Poco da
Sessiz söyle.
can atıyor.
Can atıyor.
Bize can atamaz. Bize onun canı çok oluyor.
Çocuklar ses geliyor, duyuyor musunuz?
Evet. Şarkı sesi. Poco'nun sesi.
Bakayım şu. Ay tam yanında Fatma. Biraz daha gel kızım, seni fark etmesin. Bunun adı neydi?
Poco Poco.
Poco. Bu nasıl tehlikeli bir çocuklar?
Evet dans bize şey müzik.
Ay gördü mü ne, yanımıza geliyor.
Bize müzik atıyor. Müzikten biz şey oluyoruz.
Fatma tam yanında kızım.
Heykel gibi duracağım ben.
Ay inşallah fark etmez bizi. Ay oynuyor ama bu.
Anne heykel gibi dur.
Ay diğeri gitti çocuklar. Bakın kim geldi.
El Primo.
Evet o ne yapıyor?
Anne bu yumruk atıyor bizi, bizi donduruyor.
Ya inanmıyorum ya, geldi geldi. Ah, Fatma, Fatma'yı dondurdu Hulusi. Ay Hulusi de dondu ya. Ya beni de mi donduracak yoksa?
Anne.
Fatma, Fatma kendine gel anneciğim.
Anne kendime geldim ben.
Ay ne oluyor? Kızım ay ele geçirdi galiba.
Anne. Anne.
Ele geçirdi galiba Hulusi, ne yapacağız? Şunun hareketlerine bak.
Kaçalım anne, kaçalım.
Bize zarar verme tamam mı Fatma? Ay ne yapıyor bak bak. Ay.
Kendine gel Fatma, yapma. Ah. Ay kaçalım en iyisi Hulusi buradan, hadi anneciğim.
Aa anne, bu kedi oldu. Kedi oldu bu.
Kaç kaç. Anneciğim kalkalım ya.
Anne.
Kalkamıyoruz da dondurdu mu bizi, ne yaptı? Hadi anneciğim yavaş yavaş gidelim. Hadi kalksana Hulusi.
Anne hareket etme. Anne.
Ay Hulusi ele geçirecek. Ay ben de kaçayım en iyisi.
Anne kaç.
Hadi kaçalım, kapıyı örtelim. Kapıyı örttük. Ay tırmalıyor, bak bak bak. Gördün mü yaptığını? <gasps> Ne oldu ya?
Öyle izi çıktı.
Ay Fatma kızım ne yaptın böyle cama? Ay elin izi çıkmış gerçekten. Aa, gördün mü Hulusi ne yapıyor?
Bir tırnam.
Bizi tırmalayacak.
Anne, anne balkondan mutfağa gidelim mi?
Evet onu sıkıştıralım gel. Bu burada dursun gel. Hadi geç geç geç.
Anne, ne gidelim.
İyi akıl ettin. Hadi bakalım. Aa, buraya geldi.
Anne.
Kaç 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 kaç.
Kapat kapat kapat.
Gel gel gel.
Anne geliyor, anne geliyor geliyor.
Ya bizi sıkıştırdı, görüyor musun?
Anne kapıyor.
Aa, kapıyı açtı. Ay. Ya elindeki yüzüğü gördün mü? O yüzüğü çıkarmamız lazım. Galiba o sihirli yüzük. Dur hadi. Elinde yüzük var Fatma. Hulusi o yüzüğü çıkarmamız lazım. Gel bakalım gel.
Anne beni tırmaladı.
Gel bakalım. Ver o yüzüğü. Ay düştü yüzük.
Anne ne oldu?
Yüzüğü al anneciğim.
Bu ne ya?
Ver onu, ver ver o sihirli ver.
Anne bu ne? Takayım bir tane, ne olur?
Hayır hayır.
Ki.
Ay Fatma bizi çok korkuttun kızım. Niye dönüştü Hulusi sen söyle. Brawl Stars karakterlerine dönüştün.
Allah Allah, bu niye tırmananmış burası böyle?
Ya sen yaptın bak, gördün mü? Bak bu sihirli yüzüğü sana takmışlar. Bunu hemen yok etmemiz lazım.
Aa şimdi hatırladım. El Primo beni dondurmuştu. Geri kalanı hatırlamıyorum ama.
Evet o zaman zaten kendinden geçtin. Bizi kovaladın, korkuttun. Bu yüzüğü hemen saklamamız lazım. Hulusi al bu yüzüğü hemen çöpe at. Hadi koş.
Çöpe atma. Takıyor.
Koş. Hayır takma.
Aa!